Sitemiz, web sitemden gelip hizmetler kısmına girdiğim zaman sosyal medya alanında, web alanında, siber güvenlik alanında ve burada olmayan yazılım alanında hizmetlerimiz bulunmakta. Ürünlerimiz, hizmetlerimiz, eğitim setlerimiz, kurslarımız, her türlü şey bulunmaktadır. Discord kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz dirb. Terminalimizi açalım. Tam ekran yapalım. Dirb yazdığımız zaman diğer karşımıza çıkıyor zaten. Yüklüdür Kali Linux'ta. Kali Linux ne kurmayı kanalımda var zaten. Kurabilirsiniz. Dirb nedir? Dirb dizin tarayıcıdır. Dizinleri tarar. Ve hedef verdiğimiz sitenin, sitede dizinleri tarar. Bu dizinler önemli dizinler olabiliyor. Bug Bounty'de zafiyet olarak adlandırılan dizinler olabiliyor. Olabiliyor. Bu dizinler önemlidir. Kendim de pentestlerde, bug bounty'lerde kullandığım bir araçtır dirb. Word listemizde dört bin altı yüz on iki tane kelime, dizin bulunuyor. Bu dizinleri tek tek tarıyor. Bu dizinleri taradıktan sonuçlarını request isteğine göre veriyor. iki yüz. Açık demek. Bu iki yüzler açık demek. Bunlar zaten benim Node tool'umda bulunmaktaydı. Ben orada exploit'in içine hepsini tek tek yazmıştım. Hatta onu da göstereyim. Gösterebilirim belki. Şöyle. Clone H T T P S github nokta com root pentesting. Şimdi C D pentesting L S Python üç pentesting. Tamam. Benim zaten benim de exploit'imde dirb aracı bulunmakta. Web Content Screener demişim. B'ye bastığınızda burada da bende aynı şey oluyor zaten. Şimdi nano yazıp tool'a bakalım. Aşağı gelelim Node kısmına. O sıra dirb taramasını yapsın. Dirb'in taramaları uzun sürer ama detaylı yapar. Şimdi gelelim benim tool'umdaki yere, Node kısmına. Geldik. Şimdi ben burada tek tek yaptım. Şimdi kodumuz iki yüz. iki yüz olanlar neymiş? Başarılıymış. dört yüz dört yok. iki yüz dört yok. üç yüz bir yok. dört yüz yok. dört yüz bir yok. dört yüz üç yok. dört yüz dört yok. beş yüz yok. Bunlar kapalı olanlardır. Şimdi buna göre bunları değerlendirebilirsiniz. Mesela bakalım. Kopyalayalım direkt. Hızlı olduğu için. Çıktı. Mesela. Tarayıcımızı açalım. Ben onu kop. Ha, V P N lazım. Bir dakika. Şöyle bir şey yapacağız. C D download sudo OpenVPN. Tamam. Şunu çalıştıralım. Ha yok, bu V P N book. Sudo OpenVPN. V P N tam bağlandı. Evet. Bu videomuz da böyleydi. Eğitim videosu. Umarım işinize yaramıştır.